Benim kanımca anlaşmış olduğu karşı tarafın avukatları yazıyor.
Hı hı.
Bunun önüne koyuyorlar. Bana göre benim şahsi fikrim, şahsi
İmza atıyor sadece diyorsun.
Bu iddiaların sahibinin beklentisi bu miktar olduğu için bu miktar söyleniyor.
düşüncem.
Kesinlikle böyle olağanüstü bir paradan bahsetmiyoruz.
2024 yılında Eyüpsultan'da yaşanan trafik kazasında ölen Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci, aralarında ABD'ye kaçan Timur Cihantimur'un annesi Eylem Tok'la babası Bülent Cihantimur'un da bulunduğu 4 şüpheli hakkındaki şikayetinden vazgeçmişti. Talihsiz adamın eşi ve ailesi arasındaki ipler gün geçtikçe daha da geriliyor.
Süreci zaten kendileri yönetti bugüne kadar. İlk etapta şöyle söyleyeyim, olayın en başından itibaren ben tamamen küçük bir çocuğum olduğu için onunla ilgilenmek zorunda kaldım. Yani sadece ona odaklandım diyebilirim. Ve maalesef kayınpederime güvenerek onun arkadaşı olan avukatı davayı titizlikle yürüteceğini düşünerek hukuki anlamda kayınpederime bırakmıştım her şeyi. Bırakmaktan ziyade arkadaşı olduğu için çok muhatabım, yani onlar beni muhatap almadı da diyebilirim. Ve bana 6 ay boyunca herhangi bir bilgi verilmedi hukuki anlamda. Ne bana ne de diğer yaralılara. Tamamen süreci kendileri yönetmek istediler. Çünkü kafalarında belli bir plan vardı. Bu yüzden de kendileri rahat yönetebilsinler diye bana kesinlikle bir bilgi verilmedi. 6 ayın sonunda avukatları benimle ilk konuşmayı yaptığımda 50-55 milyon gibi tekliflerin olduğunu, işte o teklifi reddettiklerini, daha büyük rakamlar istediklerini, ama işte böyle bir teklif bekliyoruz yine hep biz bunu reddettik. Yeni bir teklif gelirse lütfen düşün, fevri hareket ediyorsun, oğlunun geleceğini düşünmek zorundasın şeklinde söylemleri oldu kendilerinin bana.
100 milyon lira para aldığı iddia edilen Şükriye Aci, bu paranın gerçek olmadığını savunmuş, kayınpeder ve kayınvalidesinin kendisine baskı yaptığını iddia etmişti. Gelininin bu sözlerine sert çıkan baba Özer Aci ise bugün yaptığı açıklamada oğlunun hayat sigortasına dikkat çekti. Hayat sigortasından 135 bin dolar para alıp geline teslim ettiğini anlatan baba Aci, oğlumun kanından beslenirseler zehir zıkkım olsun ifadelerini kullandı.
Al bunu imzala, parayı al. Şimdi üzülerek belirteyim. Bir ölen insanın maneviyatı kaça satılır?
Öyle bir rakam var mı acaba?
Bunun bir rakamı, bir bedeli var mıdır?
Yok, yok, yok.
Yani hadi maddi yazdın. Onu da yazma.
Benim oğlum satlık mı? Benim oğlumun kadını satlık mı? Ben alırdım satlık satmış olsaydı. Ha şunu diyebilirdi. Açık açık. İki basını çağırırdı veya bir televizyona çıkardı. Ben oğlumun geleceğini garanti altına alma için, eğitimi için şu kadar para aldım ve davadan çekildim. Az önce de sizin açıkladığınız gibi ben yoruldum, dayanamıyorum. Hep bu şey gündem geliyor, tekrarlıyor.
Aynen. Acım tazeleniyor.
Üzüyor beni. Ya kusura bakmayın, özür dilerim deyip çekilseydi. Veyahut da dava açılsaydı, davadan sonra çekilseydi. Şimdi dava devam ediyormuş. Bugün geldiğimiz noktada 14 Haziran'da bu katil ve annesi Amerika'da tam bir yıldır hapiste olacaklar.
Evet.
Ben bunca çaba göstermişim. Uyumamışım. Birilerini aramışım sağ olsunlar. Birileriyle irtibata geçmişim. Siyasilerden yardım almışım. Bürokratlardan yardım almışım. Kırmızı bülten çıkartmışım. Yakalanmışlar. İçeriye atılmışlar. Sonuç ne? Evlat kaybeden ben. 29 yaşında evlat kaybeden ben. Şimdi gündeme geldiği için açıklamış efendim Şükriye Hanım. Efendim maddi sıkıntılar çekmiş. Kendisine soruyorum burada.
Buyurun.
Acaba ev elektriğini mi ödeyememiş? Şimdi maddi sıkıntı derken birinci olarak tabii ki insanın şahsi, kişisel ihtiyaçları vardır. O zaman açık açık kalkar der ki ben kredi kartında battım. Şu kadar kredi çektim, şu bankadan ödeyemedim. Benim kayınpederim bana destek olmadı. Ben aç kaldım. Ben susuz kaldım. Hiç kusura bakmasın.
Mecbur kaldım.
Bu kamuoyunun önünde boynum kıldan ince olur. Ama buyurun.
Özer Bey, bana o zaman bu davadan sonra, yani Şükriye Hanım yalnız kaldığından sonraki tabloyu bir anlatın bakalım. Maddi olarak bir konuşalım. Nasıl bir tabloda, nasıl bir durumda, maddi durumda yaşıyordu Şükriye Hanım?
Şimdi şöyle, ben oğlum evlenmeden önce bir araştırma yaptık.
Hı hı.
Dedi baba dedi ben dedi bu kadar kira ödeyemem. O dönemde işte 10 ve 15 bin. Dedim oğlum ben öderim, destek olurum size. Yok baba dedi. Yani dedi bu dedi zor. Bu sefer imkanımız oldu, ortaya çıktı.
Hı hı.
Ya dedim bir müstakil ev yapalım. Hem depreme dayanıklı olsun. Hem otur, hem şey bizim olur sonuçta.
Hı hı. Hı hı.
Ve eşimin adına kayıtlı olan arsaya ev yaptık.
Nerede?
Yine Gümüşdere'de benim komşum.
Hı hı. Hı hı.
Arada bir sokak var.
Tamam.
Yani şu çaprazında bir sokak.
Müstakil.
Arsa içinde müstakil bir ev.
Tabii 1500 metrekare içerisinde müstakil bir bina.
Oo. 1500 metrekarede tek bina var.
Tek bina ve ablası bir tarafta oturuyor, oğlum bir tarafta oturuyor.
Müthiş. Hı hı.
Şimdi ben bunu oğluma tahsis ettim. Oğlum burada oturmaya başladı. Oğlum öldüğünde takriben söylüyorum, yani 10-12 milyon civarı bir para kaldı. Şimdi 135 bin dolar oğlumun hayat sigortasından geldi.
Nasıl kaldı bu para?
Bunu benim bir arkadaşım vardı, sigortacı sağ olsun.
Hı hı.
Ya işte oğlumun TC'sini istedi, ver bir araştırayım bankalarda bir şey var mı yok mu diye. Ya bizim dedi sigorta yaptırmış dedi. Yanılmıyorsam ya 5 ay ya 4 ay prim ödemiş hayat sigortasına.
Murat Bey mi yaptırmış?
Evet.
Tamam.
Bunu dedi alabilirim ben dedi. Sağ olsun destek oldu. O sigorta firması bunu ödedi.
Tamam.
Onun haricinde ben oğluma almış olduğum bir damalı taksi vardı. Otomatikmen onun adında olduğu için 4'te 1 Şükriye Hanım'a, 4'te 3 torunuma geçti.
Tamam.
Helal hoş olsun.
Tabii ki.
Oradan her ay düzenli bir para gelmeye başladı.
Taksi şu anda şoförler tarafından kullanıldığı için kirası da Şükriye Hanım'a geliyor.
Şükrü Hanım'da. Evet, onun tasarrufunda. Evet. Yok, ben oğlum öldüğü gün itibariyle onun parasını ona vermeye başladım.
Tamam, yani taksinin kirasını da o alıyor.
Evet.
Tamam.
Evet. Şimdi diyor ben mağdur oldum.
Barınma derdimiz yok çünkü ev onların.
Tabii ki üstelik bu hem kızımın hem oğlumun elektrik, su, doğalgaz faturalarını ben kendim ödüyorum.
Kendi evinde kira vermeden oturuyor.
Evet.
Elektriği, suyu, yani faturalar ödeniyor.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra bu arada bir taksi kirası var. O taksi kirası ki ne kadarlık bir meblağ aşağı yukarı?
Geliyor. Ya şu an galiba 15 bin veya 20 bin lira. Şu an bilmiyorum yani. O civarda bir rakam.
Tamam, 15-20 bin lira, 20 bin diyelim biz ortalama 20 bin TL'lik bir kirada kendisine geliyor.
Evet.
Bunun dışında bir, yani çocuk için bir harcama yapılırsa siz destek olmuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Ya ben zaman zaman oldum fakat benden ipi kaçırdıktan sonra açıkça şimdi ben sizi arıyorum telefonla ulaşamıyorum. Ha, bir şeye ihtiyacınız var mı? Yok dedikten sonra ben geçiyorum. Zaten 3-5 aydır iletişim koptu. Telefon açıyorsun çıkmıyor.
Öyle mi?
Cevap vermiyor.
Peki ilk kayıptan sonraki süreçte
İlk kayıptan sonra şey değil yani bizden beklentisi çok farklı yönlere gitti.
iyi miydi yani aranız?
Yani ben avukatımla bir olup onu dolandıracakmışım.
Nasıl mesela?
Yani bir insan öz ve öz kızını ve öz ve öz torununu nasıl dolandırır? Ne şekilde dolandırır? Yani dolandırmadaki şeyi ben anlamadım ama sonuçta ne oldu? O avukatıyla bir oldu, bana yalan söyledi.